Hepiniz e, geleneksel olarak düzenlediğimiz pikniğimize hoş geldiniz. Bugün biraz geç kaldık, özür diliyoruz. Bir elektrik arızamız vardı ama şu andan itibaren hemen çok hızlı bir vaziyette başlayacağız. Birazdan programı da açıklayacağım. Bugün genelde yarışmalara ve eğlenceye ağırlık vereceğiz. Ama ilk önce kısa bir Kuranı Kerim okuyacağız ve ölmüşlerimiz var, yakın dönemde ölmüşlerimiz var. Onlara bir dua edeceğiz. Hemen arkasından başkanımızın konuşmasından sonra eğlenceye başlayacağız efendim. Evet, Muammer Tosun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune s-salate ve mimma razaknahum yunfikun. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. أُولَٰئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Allah'ım okumuş olduğumuz Kuranı Kerim'i yüce katında kabul eyle. Ondan hasıl olan sevabı iki cihan güneşi olan sevgili Peygamber Efendimizin ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen yüce katında kabul eyle. Allah'ım Peygamber Efendimizin ehli beytine ve sahabe-i kiramına ve bütün peygamberlerin, evliyaların ve şehitlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle. Allah'ım ahiret alemine göçmüş olan bütün Müslüman kardeşlerimizin ve yanı sıra annelerimizin, babalarımızın, dedelerimizin, akrabalarımızın ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle. Allah'ım kalbimizi senin ve Habibinin sevgisiyle doldur. Dünyamızı ve ahiretimizi hayırlı eyle. Devletimizi kuvvetli eyle. Düşmanların şerlerinden, kirli oyunlarından devletimizi ve milletimizi ve tüm Müslümanları koru. Allah'ım yanlış yolda olan bütün Müslümanları ıslah et. Sen Mevlamızsın, yardımcımızsın. Bütün günahlarımızı bağışla ve aciz kaldığımız durumlarda bize yardım eyle. Hayatımızı iman içinde yaşayıp son nefesimizde de imanlı ölmeyi hepimize nasip eyle.
Allah'ım şu anda bütün akrabalar olarak bir araya geldik, sıla-i rahim yapıyoruz. Sen bir araya geldiğimizde dedikodu yapmak, fitne çıkarmak yerine birbirini seven, büyüklerine saygı duyan, küçüklerine sevgi duyan bir akraba topluluğu olmayı bize nasip eyle. Allah'ım aramızda borçlu olanlarımız var. Bir an önce borçlarını bitirmeyi onlara nasip eyle. Hasta olanlarımız çok fazla. Hastalarımıza acilen şifa nasip eyle. Dertlilerimiz var. Kimsenin haberi olmadığı, bir tek senin bildiğin. Sen dertlerimize derman nasip eyle. Allah'ım bekarlarımız var. Sen hepsine hayırlı eşler nasip edip bir ömür boyu mutlu olmalarını nasip eyle. Allah'ım benim de bir hayırlı duam var diyenlerin de dualarını kabul eyle. Dualarımızı Peygamber Efendimizin hürmetine Mekke'de Kabe-i Şerif'in karşısında yapılmışçasına kabul eyle. Sevgili dostlar, sevgili Kabaklılar, iki bin on dört iki bin on beş yılında vefat eden akrabalarımız var. Bunların tek tek isimlerini saymak istiyorum. Bu okuduğumuz Kuranı Kerim'in onlara ruhlarına yollamak için. Emine Karakaya on dokuz Nisan, sekiz Nisan Fatma Işık, on bir Mart Kazım Sümer, on üç Mart Gaz Kesmez Salih Dedeman, on sekiz Şubat Mustafa Karakaya, otuz Aralık Süslü'nün Yaşar abinin hanımı Medine Candemir, on bir Ekim iki bin on dört Veysel Berktaş, on üç Eylül iki bin on dört Sıdıka Tosun, on dört Ağustos Nazmi Değirmenci, on dört Ağustos Zahide Yurtören, on altı Mayıs Mürüvvet Kuzey, iki Mayıs Şevket Baykar, altı Şubat Ayşe Öztürk, otuz bir Ocak Şakir'in Yakup'un oğlunun eşi Gülzade ablamız, on üç Ocak Halil Değirmenci, on beş Ocak Fadime Polat. Tabi bunlardan önce ölenler de var ama biz iki bin dörtten baz aldım ta ki bugüne varana kadar. Allah-u Teala bu isimlerini saydığım ve isimlerini unuttuğum kimler varsa ölenlerin listesini getirdim. Hem onları bir analım, hatırlamış olalım, hem de bu okuduğumuz Kur'an'ı onların da ruhlarına okuduk. İnşallah Mevlam kabul eylesin, günahlarını affetsin, cennetlerine de nail eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, insanların hidayeti, ümmeti Muhammed'in ikinci cihanında saadeti ve selameti için, Allah rızası için El Fatiha.